Yakışıklı oyuncu Ekin Koç, ay nasıl bir deprem korkusuysa bakın ne diyor haberde. İstanbul'dan kaçmak istiyorum çünkü depremden çok korkuyorum. Bunu yeterince önemsendiğini de düşünmüyorum. Projenin hatırına ve bazı özel sebeplerden dolayı biraz daha kalacağım İstanbul'da. Aslında benim evim sağlam olduğunu düşünüyorum ama korkularım e, bunu da bastırmıyor. Çünkü e, şu an dışarıdayız mesela, her şeye rağmen e, önlemleri aldım. Eşyalarımı sabitledim. İnşaat mühendisini hem apartmanı hem de kendi daireme baktırdım. Hatta evde birkaç kere deprem provası bile yaptık demiş. E, kutluyorum ama yani çok da abartmamak lazım. En çok korktuğun şeyle sınanırsın. Çok da büyük de konuşmamak lazım. Asla dediğin zaman kader bir çömle çö, çelme takı çömle yalnız. <laughs> Ay bugün formumdayım. E, hem e, bu yakışıklı oyuncumuzun hem de depremle ilgili söyleyecekleri var. Tabii ki akşamki programı kaçırmıyorsunuz. Sevoş.